Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Stealer yazmanın temel mantığını göstereceğim. Bu videomuzda tekrardan yapay zekadan yardım alacağız. Bu tip videolarda neden yapay zekadan yardım aldığımı bir önceki videolarımdan birinde zaten size anlatmıştım. Bu şekil videolarda arkadaşlar kullanıcının temel istekleri benim videoda gösterdiğimden daha farklı olabilir. Bu yüzden yapay zekaya ilgili promptları doğru bir şekilde girerek kendi isteklerinizi videoda göstereceğim temel mantığın üstüne ekleyerek daha güzel sonuçlar alabilirsiniz. Ben tabii ki de bu videomda diğer videomda söylediğim gibi oluşturmuş olduğum dosyayı sizinle paylaşacağım. Bunu da Discord adresinde ilgili linkler kanalında size vereceğim. İlgili link, ilgili dosyaları arkadaşlar bu şekilde bir web sitesinden alıyorsunuz. Size vermiş olduğum anahtarı buraya girip indir butonuna bastığınızda benim videoda vermiş olduğum dosyayı indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunun için de Discord adresimize gelip kayıt kanalından ilgili adımları takip ederek kayıt olabilirsiniz. Aynı zamanda bu şekilde videoların daha fazla gelmesi için istek videolarınızı ister yorumlarda isterseniz Discord kanalımızda belirtebilirsiniz. Şimdi videomuza geçiş yapalım. Ben tekrardan Ar-Ge sunucuma geri dönüş yapıyorum ve gördüğünüz üzere böyle bir kanal oluşturdum. Buna da bir adet webhook ekledim. Bu webhook'un adresi de şu anda benim app nokta J S dosyamda duruyor. Şimdi arkadaşlar benim bunu webhook üzerinden göstermemin sebebi genelde piyasada bu şekilde yapıyorlar. Biz de onlara ayak uyduralım. Öncelikle ChatGPT'ye dönüyoruz ve diyoruz ki ilgili promptumuzu girdik arkadaşlar ve ChatGPT'nin bize kodu yazmasını bekleyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar U U I D, U I D ile aldı. Biz bunu istemiyoruz. Disk serial ile al. Bu tip aslında yapay zekadan yardım alırken olayın da bir tık normalde nasıl işlediğini bilmeniz lazım. Bu yüzden en doğru şeklini bilerek sadece yapay zekadan yardım alarak isteklerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Tekrardan hemen bir çalıştıralım bakalım. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda aslında tam olarak benim istediğimi yazmadı. Hemen şuradan çok kısa bir editleme yaparak şu şekilde std out'umuzu döndürelim. Node app nokta J S. Bunu aslında değiştirmemin sebebi, şimdi benim iki tane diskim var. Bu yüzden bana sadece bir tane diskiminkini verdi. Ben bunu istemiyorum. Ben diyorum ki iki diskimi birden alsın. Tekrardan ilgili promptumuzu yazdık. Bakın yani anlatmak istediğim bu. Mesela baktığınız zaman yani sonuç olarak diskimin seri numaralarını aldı. Fakat benim birden fazla diskim olabilir. Bu yüzden bu konuda yapay zekayı uyarmanız lazım.
Attığı kodu kopyalayalım ve de yapıştıralım. Tekrardan çalıştıralım. Şu anda gördüğünüz gibi istediğim şeyi çok güzel bir şekilde yaptı. Ekstradan bir de arkadaşlar I P adresini alalım. I P adresini almak için şöyle bir A P I kullanıyorum. Hemen diyelim ki şu anda gördüğünüz gibi istediğimiz kodu yazdı. Bu sefer Axios ile istek atmasını istemedim. Çünkü bu kütüphane zaten normalde geliyor. Bu yüzden herhangi bir şekilde bir paket yüklemeden kodumuzu yazacak. Evet, ama bir şey atlamışız. Hemen şuradan şu şekilde yapıştıralım. Aynen. Webhook'umuzu da silmesin. Bunu birazdan kullanacağız. Tekrardan node app nokta J S diyorum. Ve evet, şu anda gördüğünüz gibi bilgisayarımdan belli verileri topladı. Şimdi diyelim ki tekrardan isteğimizi belirttik. Yine exec kütüphanesi dahil etmedi. İşte arkadaşlar demek istediğim bu. Yani yapay zekanın da yanılabildiği yerler oluyor. Ben mesela tekrardan exec kütüphanesini dahil etmeyi unuttum desem bunu dahil edip yollayacak. Yani anlatmak istediğim durum aslında tam olarak bu. Evet. Şu anda kodum aslında mesajımızı göndermedi. Hemen bunun hakkında bir uyarı yapalım. Alalım. Mesaj gönderilmedi. Hata da hata da bu. Yeni attığı fonksiyonumuzu alalım ve eski fonksiyonumuzun üstüne yazalım. Hemen buradan bunu bu şekilde kapatıp yeni fonksiyonumuzu yapıştıralım ve tekrardan çalıştıralım. Şimdi iki yüz dört status kodunu aldık. Gördüğünüz gibi bizim bilgisayarımızdan çalıştırdığımızda ilgili bilgileri Discord webhook'umuz üzerinden bize gönderen kodumuzu yazdık. Aslında arkadaşlar videonun temel olarak mantığı bu şekilde. Bundan sonra artık bu dosyayı exe haline döndürüp o şekilde çalıştırmamız gerekiyor. Bunun için de gelin isterseniz bir yapay zekadan yardım alalım. Evet, gayet güzel çalıştı. Şimdi bu dosyayı exe haline döndürmek istiyorum. Dosyamın adı app nokta J S.
Şimdi bu işlemi yapmadan ben aynı zamanda mesela bu kodumun birazcık daha karmaşıklaştırılmasını isteyebilirim. Bunun için de hemen ne diyoruz? Google'ı açıyorum. Node.js O B F yazıyorum arkadaşlar. Mesela bunu kopyalayalım. Yapıştıralım. Buradan bazı değerleri yükseltebiliriz ya da isteğimize özel değerler seçebiliriz. Benim için şu an bu değerler gayet güzel. Hemen kopyalayalım arkadaşlar. Yapıştıralım. Ve tekrardan bir çalıştırmayı deneyelim. Kodumuzun mesela şu anki haliyle de tekrardan çalıştı. Şimdi yapay zekanın bize vermiş olduğu komutları tek tek komut satırımızda çalıştıralım. Vermiş olduğu diğer komutu da yapıştırıyorum. Şu an üç farklı platform içinde oluşturmaya devam ediyor. Evet, şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar üç farklı platform içinde ilgili dosyalarımızı oluşturdu. Linux, macOS ve de Windows için bize yürütülebilir dosyalarımızı verdi. Hemen mesela bunu bir çalıştırmayı deneyelim. Gördüğünüz gibi çalıştı ve de gönderdi. Benim burada konsol açma sebebim, ben gördüğünüz, hatırladığınız kadarıyla console log ile ekrana yazdırmıştım. Bunu yazdırmazsam o konsolda görünmez arkadaşlar. Videomuz aslında temeliyle bu kadardı. Yani bu videomda sizlere Stealer'ın çalışma mantığını ve temellerini anlatmış oldum sanırsam. Gördüğünüz gibi bu da aslında bir nevi bir zararlı yazılım. Yani çalıştığında ilgili istediğim verileri ne şekilde konfigüre ettiysem arkadaşlar o verileri alıyor, belirtmiş olduğum adrese istek gönderiyor. Bu video tamamen eğitim amaçlıdır. Bugünlük benden bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.